Millet biliyor ne dedi. <laughs> Tukan abi şey dedi. Oğlum sen bir şey kaldırma oğlum. <laughs> Bir şey kaldırma.
Oğlum ben onu hani belin sakatlanmasın diye dedim oğlum, ben kötü niyetle demedim ki onu.
Yok abi. Evet. O, tabii harbi öyle dedim ya.
Allah. Oğlum özelde konuştuğumuz şeyleri niye söylüyorsun ya? Allah Allah.
Bir şey kaldırma dedim. Sen bir şey kaldırma oğlum dedim. Dedim abi öyle değil, yanlış anlıyorsun.
Yok oğlum ben sen senin chat bozmuş. Ben öyle bir niyetle söylemedim ona ya. Neyse.
Hmm, chat bozmuş. <laughs>
Kardeşim. Şimdi sen öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Yaş kaç kanalı?
yirmi iki yaşındayım abi.
yirmi iki.
Aynen öyle.
Vay be, gencecik aslan gibi.
Aynen. <clears throat> Şimdi okumak için geldim.
Türkiye'ye niye geldin?
Bir de sadece okumak değil de e, yeni bir kültür keşfetmek istedim. Yeni bir insanlara keşfettim.
Keşfettin mi? <laughs> Keşfettiysen iyi çünkü.
Abi kültürü <laughs> keşfettim sonunda. Abi,
Ne o ya? Misket oyunu yayınların varmış senin. Öyle bir şey yapıyor muydun? Lan Allah senin...
abi sen takma bunları, biz devam edelim ya.
Abi ben nasıl böyle bir tufaya düştüm ya? İnşallah tufadır yani hani. <laughs> Ya çok şerefsizsiniz ya. Neyse bak arkadaşlar bokunu çıkarmayın ya. Allah Allah, bokunu çıkarmayın diyorum. Bak yapmayın böyle şeyler.
Abi her saniyede bir şeyler yapıyorsun.
Bir şey yapmıyorum ha.
<laughs>
Şimdi bak valla ben, ben gerçekten merak ettiğim şeyler var.
Tamam abi.
Mesela neler var? Biz böyle üstü kapalı çok az konuştuk ama çok soru sormadım.
Direkt kaç saatim diye soruyorum. <laughs> Çok merak.
<laughs> Allah. Ya konuşun ya. Bu adam kendi zaten bozmuş kafayı. Boşver konuşun. Şimdi sana o ne diyor testleri ayırdım.
Tamam abi.
Birkaç tane de video buldum. O videoları böyle bakarız, izleriz. Ya bizim çocuklar buldu onları. Ben bakamadım tabii. Benim bugün farklı planlarım vardı ama senin için o planların hepsini yıktım attım.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Oturdum seninle, madem benimle bu kadar görüşmek istesin diye. Üstüne de bunu yayına bağladım, içeriye çevirdim.
Oy.
Nasıl?
Abi sen var ya, sen bir tanesin ha. Senin gibini görmedim.
<laughs> Abi adam... Ya dur şimdi arkadaşlar, tam bokunu çıkarmayın yine söylüyorum. Ee, ama ben bu sorulara, testlere geçmeden önce merak ettiğim şeyler var. Dur önce Instagram'a da duyuralım, gel. Gel bir selfie atalım seninle. Sen Ganalardan kalk gel buraya, sonra Elraen'le otur yayın yap ha.
Vallahi ya. Bu nasıl bir şey? Hey man, man, we rolling. Oo güldüm.
Oğlum çok iyi ha. Şş. Gel gel yazayım da. Bir Ganalı'nın...
Aşk hikayesi. <laughs>
<laughs> Var mı lan aşk? Yok.
Ya abi. Aşk.
Ya oğlum çok zor bir yayın olacak benim için ya. Ben çünkü ya ben rahatım da.
Abi sen rahat ol ya. Sen rahat takıl. Abi senin kanalın bura. <laughs>
<laughs>
Nasıl ben bu kadar artık Tuğkan abiden daha rahat gibiyim gibi, ne oluyor?
Yok yok rahat ol. Ben ona dedim. Bak dedim rahat ol. Benim yanımda da rahat ol, yayında da rahat ol. Ben dedim arkada da önde de aynı adamım zaten hiç.
Harbi gerçekten Tuğkan abileri dediği kadar dedikleri kadar varmış. Yani geldiğimde o kadar karşıladı ki ben bir büyüğünün yanına gidiyormuş gibi hissetmiyorum. Yani, yani oturdum evde böyle oturdum. Sanki benim kendi evim ya.
Sen oğlum bu kadar güzel Türkçeyi nerede öğrendin? Çok merak ediyorum ya. Yani anlatacağım onun hikayesini. Onu biraz anladım niye bu kadar iyi Türkçe konuştuğunu. Şunu bir atayım da. Instagram'a gidince söyleyin lan.
Instagram.
Oğlum ne alakası var ya? O bak çaycı. Hep çaycı diyorum ama çaycı şey gibi oluyor. Gana'nın neresinden?
Mer- Merkez kardeşim.
Merkezinden amına. <laughs> Merkez kardeş.
Me- Merkez kardeş.
Sen Ankara'da nerede oturuyorsun?
Kurtuluş'ta.
Kurtuluş'ta. Bak Ankara'da bizim burada bir e, abimiz var. Murat abi. Das Murat.
Oo, polis olan.
Gibi. Ondan sonra bir sıkıntın olursa Murat abi her türlü şey yapar yani.
Abi saygılar.
Hani seni.
Abi tüm tüm saygılarımla abim.
Değil mi Murat abi? <laughs> Siz hangi dili konuşuyorsunuz? Bunu konuştuk. Chat'ine gelip şey diyorlarmış. Ganaca nasıl bir dil diye. O da diyormuş ki amına koyayım Ganaca diye bir dil yok.
Tuğkan abi de bugün Ganaca dedi.
<laughs> Diyorum ki Ganaca nasıl bir dil ya? Halbuki adamların kaç? yetmiş altı dilim var.
yetmiş dokuz tane.
yetmiş dokuz tane dil var.
En son ben bir tane dil daha açarım. seksenini tamamlarsın. <laughs>
<laughs> Bak şimdi bir ana dilleri İngilizce değil mi?
Aynen.
yetmiş küsür tane Ganaca var.
Dil var. Ganacalar var.
<laughs> Ganacalar var. Ondan sonra başka bir şey konuşuluyor mu?
Ee, Yok ya, kabile kabileleri eskiden böyle kabile sistemi olduğu için her kabilenin de dili var.
Hmm. Kendi dilleri de var.
Her kendi, kendi dilleri var. Mesela Çi, mesela abi sen Çi de, demeye çalışsana.
Ne?
Çi.
Fil.
<laughs> Kimse söylemiyor.
Elephant. Ne?
Yok, Çi bir dilin ismi.
Fi.
Çi.
Fish.
T W E.
T. Fi. Oğlum kulaklığım var. Dur bir daha söyle.
Çi.
Fi.
Çi.
Fi.
Çi.
Fi. Fi.
<laughs> Söylemiyor. Çoğu millete bunu söyletmeye çalışıyorum. Söylemiyorlar.
Bunu söyleyebilsem Ganaca konuşabiliyor muyum?
Çi bir, bir dil. Çalışırsa <laughs> yaparsın.
Fi.
Çi. Bir dil. Yani mesela e, bir Aşanti bölgesinde, Kumasi mesela bir şehir, güzel bir şehir. E, Aşanti bölgesinden e, konuşan en çok dil bu. Çi.
Fi.
Çünkü e, Aşanti kabilenin dili bu. Çi.
Ben oraya gelsem İngilizce konuşsam ama herkesle anlaşıyorum değil mi?
Anlar, anlar. Evet. Çünkü eğitim sistemimiz olsun, bizim devlet sistemimiz olsun İngilizce. Anlar yani.
Vay be. Ama yani demek ki işte sen beş dil falan biliyormuşsun zaten.
Beş dil aynen. Beş tane.
Kendi dilleri yani kendi alanındaki beş dil, dört dil, üç dil biliyorsun.
Aynen.
İki de bir Türkçe var, bir İngilizce var.
Aynen.
Daha ne olsun oğlum?
<laughs>
Klafin kilo mu almış? <laughs> Ya oğlum bak arkadaşlar. Kendinize gelin. Kendinize gelin ya. Allah Allah. Şimdi neyse gelelim şeye. Kardeşim sen bir Ganalısın.
Evet abi. Evet.
Tamam mı? Gana'da gençlik ne yapar? Sistem nedir falan sıkıcı konulara girmeyeceğim. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Tamam.
Tamam mı? Yani ilgilendirmiyor dediğim o anlamda değil yani. Hani bugün daha böyle eğlenceli konulara değinmek istiyorum. Madem böyle bir ortam kurduk. Ama ben sesten emin değilim. Benim sesim iyi geliyor da onun sesi iyi geliyor mu? Bir bana bir daha söyleyin de ona göre hareket edeceğim.
Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Babam ne diyor ya? Babam mı geldi? Bir şey dedi galiba. İyi. Tamam. Ses iyi. Sessiz konuşmasın sadece demiştim. Bak ben, ben o işi çözerim.
Baba.
Al bunu bir. Al tak.
Abi bu.
Şimdi sen kendini duymayacaksın ya. Konuş bakayım şimdi.
Hı hı. Selamun aleyküm. <laughs>
<laughs> Tamam. O işi çözdük. Dur.
Bu arada Baba Ray'ın elinden öpüyorum. Hoş geldin baba.
Eyvallah. Baba hoş geldin. Şimdi o konuya değineceğiz. Babası çok sertmiş.
Çok sert. Oo.
Tuğkan abi yüz doksan santim ilk defa kendini kısa hissediyor.
Yok abi ben Tuğkan abiden daha kısayım ben ya.
Oğlum şimdi çiyan getirme ya. Bu adam zaten Gana'da yaşıyor ya. Sen çiyan sevmiyor musun?
Neymiş o? Yok ya ver. Kardeşim ver.
Ağzını atıyormuş bir anda.
Ana o hiç tınlamadı bile ya. Nasıl?
Hiç beklediğim verimi alamadım ya.
Rahat.
Helal olsun bro.
<laughs>
Adamsın lan. İşte budur ya. Ne bu bizdekiler?
Çok rahat.
Ay uy ay uy. Lap diye kapıyormuş seni.
Koray gel.
Koray gel lan. Gel lan gel.
Koray gel. Koray gel.
Ben dokunmam ona ya.
Ya oğlum niye de baksana teknik. Sen Karınca Çiftliği'ni izledin mi?
İzledim biraz.
Ya yalan söyleme, izlememişsin.
Biraz izledim.
Ama tekniği biliyorsun, ver bakayım bir.
Arada gen- denk geliyor onu izledim.
Yok yok hayır hayır. Yok yok.
Koray gel.
Hiç o bakış atmadım abi.
Koray gel lan gel.
Ben
Koray gel gel.
Gel lan gel oğlum gel.
dokunmam abi. Ben mümkün değil dokunmam.
Bak sonra zorla yapıyoruz onu.
Abi ben ona dokunmam ya, yok.
Oğlum ne olacak?
Bundan
Tamam yakından bak.
Gel
bir şey yok ya.
Dokunma.
oğlum lan.
Öyle yürüyor bildiğin.
Ya, vallahi el, şey yapmayacağım, eline vermeyeceğim. Gel. Oh, oh. Gel.
Yok lan yok.
Ben sana dokunmam abi onun, mümkün değil.
Ya bir gel iki saniye şu yakından bak.
Yok abi yok.
Yakından bak sadece.
Siz takılın ya. Montajını falan tuttur ya.
Montajer tuttu oğlum.
Tutup getir.
Ben tuttum. Abi bu çok korkunç ya.
<laughs> Gel lan ya şunu yakından bak diyorum ya. Baksana oğlum kedi gibi ya.
Ay.
Görüyor musun? Getir elini.
Abi çok korkunç ya.
Ya kork korkma oğlum, sen motorcu adamsın ya.
Hmm.
Bak şimdi sa- sadece yürüyecek bak.
Motordasın gibi hissettiriyor.
Sadece yürüyecek.
Bekle.
Aynen.
Dur.
Bak sen almaya hazır ol da.
Uzat elini.
Ananı sikeyim.
Aa diye böyle şey.
Abi bu ne?
Elini.
Ananı sikeyim.
Ha. Şöyle şu kolunu çevir ama öyle çevir.
Çevir elini hafiften. Kır kır kır.
<laughs> Çevir bu tarafa çevir.
Diğer tarafı çevir.
Hah yürüdü. Bu kadar ya.
Ananı sikeyim. Abi şunu alsan Allah aşkına.
Çevir kolunu.
Abi
Abi şunu al.
Çevir kolunu.
kırılıyor abi.
Abi bunu al.
Ah!
Al.
Ah siktir.
Oldu mu lan hayvana?
Bir şey olmaz oğlum buna.
Zırhlı hayvan.
Zırhlı hayvan hiçbir şey olmaz.
Zırla.
<laughs> Verdiğin o tepkisizliğini gördün mü?
Ev.
Koray bir yeminler ediyor, ben bunu almam, ben bunu işe yapmam.
Abi yok ben, ben de diyorum ben de böyle bir büyü var ya.
Ha.
Beni gören alır abi çiyanı.
Duyduk abi biz bu lafları ya.
Ayağıma düştü sandım. <laughs> Hiçbir şey olmaz. Sen sonra şey getiririz. Tarantula marantula getiririz. Onu zaten adam çiyan aldıysa tarantulayı da alır da saynaya ve ağzına sokalım şeyi. <laughs> Tarantulayı.
Ha.
Neyse R R'den geldik. Hoş geldiniz.
Hamam böceği ne çıl.
Oo Mert'ciğim hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşim benim.
H G H G H G.
E, Mert küsmüşüz diye bir dedikodu çıkmış. Niye küsüyorsun oğlum kaç yıllık abinle? Terbiyesiz herif. Arkamdan konuşmaya mı başladın artık? Kim diyor? Ne bileyim öyle söylediler galiba küsmüşsünüz dediler. Kim uydurdu götü? Bilmiyorum, yayın tekrarını izleyeceğim. Zikri hoş geldin. Şimdi kardeşim. Sen Gana'da büyüdün. Kaç yaşına kadar?
Aynen. Ee, on dokuz yaşına kadar.
on dokuz yaşına kadar Gana'da büyüdün.
Aynen.
Aile yanında büyüdün.
Aynen.
Ondan sonra dedin ki ben o vakıf olaylarını biliyorum.
Aynen.
Ee, geldim buraya.
Geldim.
Okumaya geldim.
Evet. Bir de dediğim gibi bir kültür, yeni bir kültür, yeni bir insanlarla keşfettim.
Yeni insanlar güzel.
Aynen.
Peki geldiğin an Türkçe mürkçe yok sende. Hiçbir şey.
Yoktu. Yok.
Kaç ayda öğrendin bu Türkçeyi?
dokuz ay. dokuz ayda bizim kursa hani geldik.
Lan burada yirmi bir yaşında adam var Türkçe bilmiyor.
Abi geldik bir hafta sürdü.
<laughs>
Mesela bir hafta böyle bırakmışlar. Bir hafta sonra bizim kursumuz başladı. Başladığı anda böyle iki haftada sınav oluyor. Her iki haftada sınav oluyor. Sonra ana sınavlar da oluyor işte bir ayın şeyinde. Tatil matil falan olmuyordu. Yani dokuz ayın sonunda gittik Medeniyet Üniversitesi'nde, orada oturduk sınava. Cebir sertifika paket.
Yazma mazma var, yazıyorsun değil mi her şey?
Var. Sınav zaten yazma oluyor.
Okuma, yazma.
İşte mektup yazdırıyorlar. Hikaye yazdırıyorlar. Bir şeyleri yaz bayağı yağdırıyorlar aynen.
Tamam, writing, writing hepsi cuk.
<clears throat> Sınav dört tane sınav oluyor. Konuşma, okuma, e, dinleme. İşte bir şeyleri oynatıyorlar. Siz de aynısını yazmaya çalışıyorsunuz ya da bir hikaye şey oynatıyorlar. Bir şey oynatıyorlar. Bir hikaye anlatıyor. Ona göre cevapları veriyorsun. Zaten millet, buradaki millet alışmış bu duruma. Biliyor bu sınavları. Dört tane sınav oluyor işte. Onun içinden geçtik. Bayağı.
Oğlum sen dokuz ayda ne demek ya? Talha e, iyi yayınlar demiş, yüz elli koymuş. Oo, bal bal. Ganalı hoş geldin, sefa getirdin demiş Ferhat. Ah Sedat ah demiş Aleyna.
Aleykümselam.
Sana buradan selam vereceğim aklıma gelmezdi.
Wow. <laughs> Aleykümselam.
Aleyna bir karar ver ya. <laughs> Ah, bu ah Sedat ah ne ya?
Ayıp denen bir şey var ya. Evet, ilk, ilk öğrendiğin küfür neydi lan?
Ay. <clears throat> Abi ilk öğrendiğim küfür Allah'tan <clears throat> bizim benim bulunduğum ortam üniversiteye, üniversiteye gidene kadar benim bulunduğum ortam şey yoktu yani küfür edenleri yoktu. Beni kurtaran buydu.
Nasıl olabiliyor öyle bir şey?
Üniversiteye bir başladım. Yok işte bizim vakıfta ya. Vakıfta küfür edilmiyor.
He tamam.
Bir ondan sonra yurda yurtta da ya sadece yurtta da ne ya? <laughs> Yurtta da <laughs> sadece sadece yabancılar olduğu için ya biz küfürü öğretmedilerse kimse etmiyor zaten yurtta. E, yasaktı biraz böyle.
Tamam, ilk ne öğrendin?
Abi sen biliyorsun A M K vardı işte onu.
Ya A M K ne oğlum ya? Böyle vurgulu söyleyeceksin onu oğlum. Böyle amına koyayım diyeceksin. <laughs> Ya bizim bu arada bizim Türklerin huyudur.
Hı,
Bir tane yabancı birini yakaladın mı ilk başta küfür öğretirsin.
doğru.
Hani bizde odur yani. Sayarlar amına koyayım, yok şunu yapayım, yok buna koyayım, yok buna vereyim. Herkes onu bir öğrenir. Ondan sonra merhabaya nasılsına geçilir. O yüzden merak ettim hani ilk öğrendiğin küfür neydi diye.
Ve mesela buna şahit oldum yani kendi gözümle şahit oldum yani. Yakalamışlar bir yabancı bir köşede böyle küfürü yağdırıyorlar ya. <laughs> Sen öğren bunları.
<laughs> Ya o, o ama işte eğlenceli geliyor insan, anladın mı?
Yabancı şey söylüyor. Hı,
Hani herhalde o böyle o küfürü yabancıdan duyunca lan bizden bu ya bak bak nasıl küfür ediyor diye bir algı oluşuyor. Ee, ama hani hoş bir şey değil tabii.
doğru.
Sen yayınlarında küfür ediyor musun?
Yok. Küfür etmiyor.
Hiç etmiyorsun ha.
Hı, etmiyor.
Etmeyin oğlum, doğru bir şey değil. Bize örnek almanız güzel oluyor. Yani hani e, sonuç olarak izliyorsun, diyorsun ki ulan bu adam bunu yapmış.